Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde köpekleri var. Hav, hav diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kedileri var. Miyav, miyav diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın, çiftliğinde Ali Baba'nın. Herkese merhaba. Bugünkü masal saatine hoş geldiniz. Bugün köpek yavrusu ile kediyi anlatacağım sizlere. Şimdi arkanıza yaslanın ve beni dikkatlice dinleyin. Masalımız başlıyor. Köpek yavrusu ile kedi. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde günlerden bir gün karnı acıkan bir köpek yavrusu dağda avare avare dolaşırken yanına bir kurt gelmiş ve
Ey köpek yavrusu, ben seni yerim.
demiş. Köpek yavrusu, yapma etme, önce benim karnımı doyur da ondan sonra ye diye yalvarmış. Bunun üzerine kurt ona acımış ve
Tamam tamam, o halde benim peşimden gel.
demiş. İkisi birlikte giderken bir çiftliğe rastlamışlar. Kurt
Bak şimdi ne yapacağım, izle.
demiş. Kurt bunları söyledikten sonra hızla koşup bir buzağı yakalamış. Böylece köpek yavrusunun da kendisinin de karınları bir güzel doymuş. Oracıkta oturup biraz dinlenmişler. Daha sonra kurt köpek yavrusuna
Ben doydum, şimdi seni yemem. Haydi git yoluna.
deyip köpeği bırakmış. Köpek yavrusu sevinip etrafta dolaşmaya çıkmış ve aç bir kediyle karşılaşmış. Ona "Ey kedi, ben seni yerim" demiş. Kedi
Yapma köpek yavrusu yapma. Karnım çok aç. Önce beni doyur, sonra ye.
demiş. "Tamam, beni takip et" demiş köpek yavrusu. Biraz yol aldıktan sonra bir deve sürüsüne rastlamışlar. Köpek yavrusu
Ben şimdi ne yapacağım bir seyret.
demiş.
Köpek yavrusu koşarak gidip bir devenin ayağını dişlemek isterken deve onu tepivermiş. Köpek yavrusu yere düşüp yaralanmış ve bütün gücünü kaybetmiş. Kedi bir ağacın dalında köpeği seyrediyormuş. Boynundan büyük bir avın peşine düşen köpeğin haline bakıp başlamış gülmeye. Gökten üç elma düşmüş. Biri dinleyene, biri anlatana, biri de karnı acıkanların başına. Evet, bugünkü masalımızın sonuna geldik. Bir sonraki masalımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.